Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümde neler olacak? Züleyha ile Yılmaz artık kavuşuyor mu? Yılmaz ölecek mi? Hepsini sizlere bu analiz videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Züleyha ve Yılmaz artık kavuşsun ve çok mutlu olsun diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Bir Zamanlar Çukurova dizisi yeni bölümde Züleyha ve Yılmaz'ın birlikte gitmeleri herkesin hayatını değiştirecek. Yılmaz ile Demir arasındaki buzlar eridi. Demir Yılmaz'ın hayatını kurtardı. Bu yüzden Yılmaz artık Demir'e hayatını borçlu ve geçmişte yaşadıkları kötü günleri unuttu ve çocukları ve Züleyha'yı ona bir şey olursa diye Demir'e emanet etti. Yılmaz ölerek dizimizden ayrılacak arkadaşlar. Züleyha da Yılmaz'ın ölmesiyle tekrar konağa dönecek ve artık Demir'le hayatına devam edecek. Demir de zaten hala Züleyha'yı seviyor. Bu yüzden her zaman Züleyha'nın yanında olacak. Fekeli'yi ise zor günler bekliyor. Çünkü Behice Fekeli'nin mirası için Fekeli'ye zarar verecek. Hatta yakında dizimizde Fekeli'ye de veda edebiliriz. Dizimizin gelecek bölümlerinde yeni bir oyuncu katılacak. Ümit rolünde Hande Soral. Ümit'in gelişi dizimizin seyrini değiştirecek diye düşünüyorum. Peki sizce Demir Ümit aşkı olur mu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.